Nevzat. Benden nefret ediyorsun.
Bunu da nereden çıkardın?
Kızgınsın.
Sana güvenmiştim.
Kendini kandırma Nevzat Teğmen. Bu değil kızdığın. Neden müsaade istedin Cemal Yüzbaşı'dan?
Çaresizim de ondan. Anladın mı şimdi?
Belki konuşsak birlikte bir çare bulabiliriz.
Çok çalıştım seninle konuşmaya. Ama şimdi neye yarar?
Neredesin?
Teğmenim.
Hayırdır muhtar?
Eh, Allah'a şükür askerlerimiz Yunan eşkıyasını tepelemiş diye duydum. Rivayet midir nedir? Ben sizi askerlerin başında diye biliyordum. Ama belli ki burada daha önemli işleriniz var.
Senin ne işin var burada?
Ben bu bölgenin genel güvenliğinden sorumluyum.
Bölgenin güvenliğini sana emanet edecek değilim muhtar.
Ömrünüz uzun.
Kes! Kes! Çevir atının başını ihtiyar, dört nala marş marş! Hadi! Marş!
Tamam.
Cemal sana anlatmam...
Bana anlatman gereken hiçbir şey yok. O fırsatı kaçırdık maalesef. Şimdi ne anlatacaksan mahkemede anlatacaksın. Ama benim sana anlatmam gereken bir şey var. Dinleyip dinlememek sana kalmış.
Dinliyorum.
İyi. Babam varını yoğunu istiklal uğruna feda etmiş şerefli bir insan, ateşli bir vatanperverdi. Herkes hata yapabilir. Ama senin buna hakkın yoktu.
Sen bana neler söylediğinin farkında mısın Cemal?
Farkındayım. Ve senden istediğim tek bir şey var. Susacaksın.
Ne demek bu?
Nazım Bey'in ismini kirletmeye hiçbirimizin hakkı yok. Bu olay duyulmayacak. Mahkemeye çıkmanız gerekirse ki gerekecektir, sizi oraya gizlice götürüp getireceğiz. Gerisi sizin bileceğiniz iş. Şimdi beni yalnız bırakmanı rica ediyorum. Sabah esiri alıp gideceğiz buradan.
Size odanızı hazırlayayım.
Hiç gerek yok. Ben burada kalacağım. Uyuyacak değilim.
Bizi mahkemeye çıkartacaklar. Hazır ol.
Merak etme, ben hazırım. Sen iyi görünmüyorsun.
Zeynep'le konuşmamız gerek.
Götürdüler mi onu?
Hayır, ahıra hapsettiler. Sabah götürecekler.
Demek hala bir şeyler yapabiliriz.
Zeynep, hayal dünyasında yaşıyorsun. Artık hakikatlerle yüz yüze gelmenin zamanı.
Nedir hakikat?
Biz bir suç işledik Zeynep. Bunu kabullen artık.